yirmi sekiz Temmuz akşamı Çin Cumhurbaşkanı Xi Jinping, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'la telefonda konuşurken Çin'in Tayvan meselesindeki ilkeli duruşunu vurguladı.
Taiwan was an undisputed part of Chinese territory until the year nineteen forty-five, when Japan seized the island through war.
Tayvan sorununun tarihi ile süreci bellidir ve Tayvan Boğazı'nın her iki yakasının da tek bir Çin'e ait olduğu gerçeğiyle mevcut durum açıktır.
In December nineteen forty-three, China, the United States, and Britain issued the Cairo Declaration, saying that Japan must return all the territories it had stolen, including Northeast China, Taiwan, and the Penghu Archipelago.
Üç Çin-A B D ortak bildirisi her iki tarafında siyasi taahhütleridir ve tek Çin ilkesi Çin-A B D ilişkilerinin siyasi temelidir. Tayvan'ın bağımsızlığı şeklindeki ayrılıkçı düşünceye ve dış güçlerin müdahalesine kesinlikle karşıyız.
They reaffirmed that demand in the Potsdam Proclamation in July nineteen forty-five.
Hiçbir şekilde Tayvan'ın bağımsızlığı yanlısı güçlere izin vermeyeceğiz.
On October first, nineteen forty-nine, the People's Republic of China was founded.
Çin hükümetinin ve Çin halkının Tayvan meselesine karşı tutumu tutarlıdır.
The Kuomintang retreated from the mainland to defend Taiwan in consultation with the central government with the support of foreign forces.
Çin'in ulusal egemenliğini ve toprak bütünlüğünü kararlılıkla korumak bir nokta dört milyardan fazla Çinlinin kesin iradesidir.
On January fifth, nineteen fifty, U S President Truman issued a statement saying that the U S and other allied countries recognized China's exercise of sovereignty over Taiwan Island in the four years since nineteen forty-five.
Umarım ki A B D tarafı bunu açıkça görmektedir. A B D tarafı tek Çin ilkesine uymalı ve üç Çin A B D ortak bildirisini uygulamalıdır. Tayvan'la ilgili kamuoyu mücadelelerine Cumhurbaşkanı Xi Jinping tarafından belirtilen Çin'in ilkeli pozisyonu rehberlik etmeli, hukuki ve tarihsel açıdan Tayvan sorununun kökeni ve Çin hükümetinin Tayvan sorununu çözme konusundaki temel ilkeleriyle ilgili politikaları Asya ve Afrika ülkelerinden oluşan geniş bir kitleye açıklanmalıdır.
However, after the start of the Korean War in June nineteen fifty, to isolate and contain China, the U S government sent troops to occupy Taiwan and claimed the status of Taiwan has yet to be determined, and later lobbied for dual recognition by the international community of two Chinas.
Çin karşıtı güçlerin A B D ve Batı'daki bazı politikacıların Çin'i kontrol etmek için Tayvan'ı kullanma konusundaki boş çabaları ve uğursuz niyetleri ortaya çıkarılmalıdır.
In October nineteen seventy-one, the United Nations General Assembly passed Resolution twenty-seven fifty-eight, which restored the seat and all the lawful rights of the government of the P R C in the United Nations.
Tayvan, Çin topraklarının ayrılmaz bir parçasıdır. Nisan bin sekiz yüz doksan beşte Çin'e karşı saldırganlık savaşı yoluyla Japonya, Çin hükümetine eşit olmayan Shimonoseki Antlaşması'nı imzalamaya zorladı ve Tayvan'ı işgal etti.
In September nineteen seventy-two, China and Japan signed a joint statement announcing establishment of diplomatic relations.
Temmuz bin dokuz yüz otuz yedide Japonya Çin'e karşı geniş çaplı bir saldırı savaşı başlattı.
Japan recognized the government of the P R C as the only legitimate government of China.
Aralık bin dokuz yüz kırk birde Çin hükümeti, Çin'in Japonya'ya karşı savaş bildirgesinde bulunan tüm ülkelere Çin'in Shimonoseki Antlaşması da dahil olmak üzere Çin-Japon ilişkilerini içeren tüm anlaşmaları ve sözleşmeleri feshedeceğini ve Tayvan'ı geri alacağını duyurdu.
In December nineteen seventy-eight, China and the U S issued the joint communique on the establishment of diplomatic relations, which said the U S recognizes the government of the People's Republic of China as the sole legal government of China and acknowledges the Chinese position that there is but one China and Taiwan is part of China.
Aralık bin dokuz yüz kırk üçte Çin, A B D ve Birleşik Krallık hükümetleri tarafından yayımlanan Kahire Deklarasyonu, Japonya'nın kuzeydoğusu, Tayvan ve Penghu adaları da dahil olmak üzere Çin'den çaldığı toprakları Çin'e iade etmesini şart koşuyor.
one hundred eighty-one countries have now established diplomatic relations with the P R C.
bin dokuz yüz kırk beş yılında Çin, Amerika ve Birleşik Krallık tarafından ortaklaşa imzalanan ve daha sonra Sovyetler Birliği'nde katıldığı Potsdam Bildirisi'nde de Kahire Bildirgesi'nin koşulları uygulanacaktır şartı bulunuyordu.
All of them acknowledged the One China principle and promised to handle their relations with Taiwan within the One China framework.
Aynı yılın Ağustos ayında Japonya teslim olduğunu ilan etti ve Japon teslimiyet hükümlerinde Potsdam Bildirisi'nde belirtilen yükümlülükleri sadakatle yerine getireceğini taahhüt etti.
The three communiques are a collection of three joint statements made by the governments of the United States and China.
yirmi beş Ekim'de Çin hükümeti Tayvan'la Penghu adalarını geri aldı ve Tayvan üzerindeki egemenlik uygulamasını yeniden başlattı.
The story goes back to nineteen seventy-one, when former U S Secretary of State Henry Kissinger made his first visit to China, opening a new chapter in China U S relations.
bir Ekim bin dokuz yüz kırk dokuz tarihinde Çin halkı yeni demokratik devrimin büyük zaferini kazandı, Çin Halk Cumhuriyeti'ni kurdu, tüm Çin'in tek yasal hükümeti ve dünyadaki tek yasal temsilcisi olarak Çin Cumhuriyet Hükümeti'nin yerini aldı ve Çin Cumhuriyeti'nin tarihsel statüsüne son verdi.
Kissinger met with Zhou Enlai, where the then Chinese premier expressed his hopes for improved bilateral ties. This trip paved the way for the groundbreaking of the nineteen seventy-two
Bu uluslararası hukukun konusunun değişmemesi koşuluyla eski rejimin yeni rejimle değiştirilmesidir.
Between then Chinese Chairman Mao Zedong and U S President Richard Nixon, ending twenty-three years of diplomatic isolation and mutual hostility.
Çin'in egemenliği ve doğal toprak sınırları bu nedenle değişmedi. Çin Halk Cumhuriyeti Hükümeti, Tayvan üzerindeki egemenliği de dahil olmak üzere Çin'in egemenliğinden tam olarak yararlanır.
At the conclusion of this trip, China and the U S signed the Shanghai Communique, the first communique between the two sides.
Çin'in Kuomintang yönetici grubu Tayvan'a çekildiğinden rejimleri Çin Cumhuriyeti ve Çin Cumhuriyet Hükümeti adlarını kullanmaya devam etse de uzun zaman boyunca Çin adına ulusal egemenliği kullanma hakkına sahip değildi ve aslında her zaman Çin toprak yetkilileri üzerinde sadece bir yer olarak var oldu.
In the document, both nations pledged to work toward the full normalization of diplomatic relations. The U S stated they acknowledged that all Chinese on either side of the Taiwan Strait maintain there is but one China and that Taiwan is a part of China. Both sides agreed to respect each other's national sovereignty and territorial integrity, and the two nations agreed to take action against any country establishing hegemony in the Asia-Pacific.
Çin hükümetinin tek Çin ilkesine bağlı olan ciddi konumu ve makul önerisi giderek daha fazla ülkeyle uluslararası örgütün anlayışını ve desteğini kazandı ve tek Çin ilkesi uluslararası toplum tarafından yavaş yavaş genel kabul gördü.
The second communique was an achievement of then U S President Gerald Ford's visit to China in December nineteen seventy-five.
on beş Kasım bin dokuz yüz yetmiş birde dönemin Çin Dışişleri Bakan Yardımcısı Qiao Guanhu başkanlığındaki Çin heyeti ilk kez Birleşmiş Milletler Konferans Salonu'na gitti.
Known as the Joint Communique on the Establishment of Diplomatic Relations, this document formally announces the commencement of normal relations between the two nations.
Çin Halk Cumhuriyeti, Birleşmiş Milletler'deki yasal koltuğunu yeniden kazandı ve Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nun iki bin yedi yüz elli sekiz sayılı kararının tarihi satırlarını kayıtlara geçirdi.
In doing so, the U S again acknowledged China's position that there is but one China and Taiwan is part of China. In addition, Washington also declared it would end formal political relations with Taiwan, and both sides reaffirmed their wish to reduce the risk of international conflict.
iki bin beş yüz elli sekiz sayılı Genel Kurul kararının Çince versiyonu, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nun iki bin yedi yüz elli sekiz sayılı kararında şu ifadeler açıkça yer alır. Çin Halk Cumhuriyeti hükümetinin temsilcilerinin Çin'in Birleşmiş Milletler'deki tek meşru temsilcileri olduğunu kabul ediyor, Birleşmiş Milletler Sekreterliği Hukuk İşleri Ofisi ayrıca Birleşmiş Milletler Çin'in bir eyaleti olarak Tayvan'ın bağımsız bir statüsü olmadığı görüşündedir.
On January the first, nineteen seventy-nine, China and the U S officially opened their diplomatic relations at the ambassadorial level. In the same year, at the invitation of then U S President Jimmy Carter, then Chinese leader Deng Xiaoping's first visit to Washington raised bilateral ties to a new level.
Siyah ve beyaz gibi net.
The two governments issued a third communique on August the seventeenth, nineteen eighty-two.
Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nun iki bin yedi yüz elli sekiz sayılı kararı, uluslararası hukukta tek Çin ilkesini teyit etmektedir.
This document reaffirmed the desire of both sides to further strengthen economic, cultural, educational, scientific, and technological ties.
on altı Aralık bin dokuz yüz yetmiş sekiz tarihinde Çin ve Amerika aynı anda diplomatik ilişkilerin kurulmasına ilişkin bir bildiri yayınladı.
Both sides also reaffirmed the statements made about the Taiwan issue in the previous communique.
Ortak bildiride Amerikan hükümeti Çin'in diplomatik ilişkiler kurmakla ilgili üç ilkesini kabul etti.
Washington declared its intent to gradually decrease the sale of arms to Taiwan.
Tayvan'la diplomatik bağları koparmak, asker ve tesisleri geri çekmek ve Sino-Amerikan Anlaşması'nı feshetmek.
The three joint communiques laid the bilateral foundations between the two sides.
İki ülke bir Ocak bin dokuz yüz yetmiş dokuzdan itibaren iki tarafın birbirini tanıdığını ve resmen diplomatik ilişkiler kurduğunu duyurdu.
July nineteen forty-five. On October first, nineteen forty-nine, the People's Republic of China was founded.
Amerika Birleşik Devletleri, Çin Halk Cumhuriyeti'nin Çin'in tek yasal hükümeti olduğunu ve yalnızca bir Çin olduğunu, Tayvan'ın Çin'in bir parçası olduğunu kabul etti.
The Kuomintang retreated from the mainland to entrench in Taiwan in confrontation with the central government. With the United States and Britain issued the Cairo Declaration, saying that Japan must return all the territories it had stolen, including Northeast China, Taiwan, and the Penghu Archipelago.
Çin Halk Cumhuriyeti ve A B D'nin diplomatik ilişkilerin kurulmasına ilişkin ortak bildirisi yaygın olarak Çin'le A B D arasında diplomatik ilişkilerin kurulmasına ilişkin bildiri olarak anılır. yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz yetmiş iki tarihinde imzalanan Çin'le A B D arasında diplomatik ilişkilerin kurulmasına dair bildiri ve Çin Halk Cumhuriyeti ile A B D ortak bildirisi ki genellikle Şanghay bildirisi olarak anılır ve on yedi Ağustos bin dokuz yüz seksen ikide imzalanan Çin Halk Cumhuriyeti ve A B D ortak bildirisi genel olarak on yedi Ağustos tebliği olarak anılır, topluca üç Çin A B D ortak tebliği olarak anılır.
Recognized China's exercise of sovereignty over Taiwan Island in the four years since nineteen forty-five. However, after the start of the Korean War in June nineteen fifty to isolate and contain China, Taiwan was an undisputed part of Chinese territory until the year eighteen ninety. The U S government sent troops to occupy Taiwan and
Bu üç ortak bildiride A B D, iki ülke arasındaki ilişkiler ve Tayvan meselesi konusunda Çin'le A B D arasında önemli bir tarihi belge olan tek Çin ilkesine bağlı kalındığını vurguladı.
Claimed that the status of Taiwan has yet to be determined and later lobbied for dual recognition by the international community of two Chinas. In October nineteen seventy-one, the United Nations General Assembly passed Resolution twenty-seven fifty-eight, which restored the seat and all the lawful rights of the government of the P R C in the United Nations.
bin dokuz yüz seksen yedi yılında Tayvan Boğazı'nın iki yakası arasındaki izolasyon kırılmış ve Boğaz'ın iki yakası arasındaki personel değişimiyle ekonomik, kültürel ve diğer değişimler buna göre gelişmiştir. Bununla birlikte boğazlar arası siyasi çıkmaz kırılmış değil ve insandan insana değiş tokuşlardan kaynaklanan birçok işlem sorununun acilen çözülmesi gerekiyor.
In September nineteen seventy-two, China and Japan signed a joint statement announcing establishment of diplomatic relations. Japan recognized the government of the P R C as the only legitimate government of China.
Boğazlar arası ilişkilerin önemli ölçüde ilerlemesini teşvik etmek ve boğazlar arası iletişim için bir kanal oluşturmak amacıyla yirmi bir Kasım bin dokuz yüz doksanda Tayvan tarafı Tayvan Boğazı Değişim Vakfı'nı kurdu.
In December nineteen seventy-eight, China and the U S issued a joint communique on the establishment of diplomatic relations, which said the U S recognizes the government of the People's Republic of China as the sole legal government of China and acknowledges the Chinese position that there is but one China Taiwan is a part of China.
on altı Aralık bin dokuz yüz doksan bir'de Anakara tarafı Tayvan Boğazları Boyunca İlişkiler Derneği'ni kurdu. yirmi yedi yirmi dokuz Nisan bin dokuz yüz doksan üç tarihleri arasında ARATS Başkanı Wang Daohan ve S E F Başkanı Gu Zhenfu Singapur'da görüşmelerde bulundular.
one hundred eighty-one countries have now established diplomatic relations with the P R C.
Tayvan Boğazı'nın her iki tarafındaki Çinliler çatışmayı diyalog yoluyla değiştirmeyi, farklılıkları iletişim yoluyla çözmeyi ve müzakere yoluyla işbirliğini teşvik etmeyi seçtiler.
All of them acknowledge the One China principle and promise to handle the relations with Taiwan within the One China framework.
Temel anlamı, Tayvan Boğazı'nın her iki tarafı da bir Çin'e aittir ve ulusal yeniden birleşmeyi aramak için birlikte çalışır. bin dokuz yüz doksan iki mutabakatının süreci ve içeriği açıkça belgelenmiş ve kaydedilmiştir ve hiç kimse veya hiçbir güç bunu inkar edemez veya çarpıtamaz.
China and the U S issued a joint communique on the establishment of diplomatic relations, which said the U S recognizes the government.